Evet, bugün sizlerle yaşam koçu üzerinde durmak istiyorum. Kime lazım? Ne zaman lazım? Nasıl bir yaşam koçu lazım? Bu konularda birazcık destek olmak istiyorum sizlere. Arkadaşlarım, yaşam koçu kavramı gerçekten düşündüğüm zaman korkutucu bir kavram geliyor bana aslına bakarsanız. Yani hali hazırda yaşayan insanlarız. Bu yaşamın içinde yaşıyoruz ve yaşamı başkalarına sormak zorunda değiliz. Yani abi yaşayayım mı yaşamayayım mı? Nasıl yaşayayım abi falan. Yanılıyor muyuz? Yanılmıyoruz. Aslında yaşam koçu gerekli bir kavram. Yani gerçekten yaşantılarımız rayından çıkmış. Neden yaşam koçu? Niye ihtiyaç var? Bence yaşam koçuna ihtiyaç şu şekilde var. Yani bütün yaşamınızı idame ettirecek, her hafta gidip danışacağınız, her konuda danışacağınız birilerine ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Çünkü arkadaşlarım, hayatta pişme denen bir olay var ve hayatın kendisi acılar çekmek için ve pişmek için gerçekten ideal bir yer aslında. Yani şimdi sen diyorsun ya biraz kardeşim, ya işte abi zor durumdayım ya, birilerine ihtiyacım var falan diyorsun ya. Evet, birilerine ihtiyacın olabilir. Ancak kimse seni kurtarmayacak, bu bir. Yani tamamen seni oradan kurtarıp da hadi bakalım şimdi yaşamın bütün sırlarını veriyorum. Formül budur. Şu formüle uygun hareket edersen yaşamın düzgün bir yer olur diyebilecek birisi sana yok. O yüzden yaşam koçu kavramı bana biraz sakıncalı geliyor. Çünkü bir kere senin yaşamını düzeltebilecek olan adamın A'dan Z'ye kadar seninle birlikte yaşamış olması, seni tanıması ve hayatının bütün alanlarında bilgi sahibi olması gerekir ki eğer bugün 30 yaşındaysan, 25 yaşındaysan, 20 yaşındaysan bilmiyorum, bütün o yıllarda seninle birlikte olup bütün travmalarını falan bilmesi gerekir. Yaşam koçu, yani bu iddialı kavramı yerine getirecek olan adamın senin bütün yaşamını tartacak kadar bilgi sahibi olması gerekir. Hadi bilgi sahibi oldu diyelim. Hadi sen bu adama 10 seansta, 5 seansta neyse bütün travmalarından ve en ince detayına kadar her şeyden bahsettin diyelim. Her şeyden bahsettin diyelim ve adam artık senin bütün şeylerini koydu. Şekillerini, şablonlarını çizdi. Hatalarını buldu. Enteresan bir şey söyleyeyim mi? Bu adam bile senin yaşam koçun olamaz. Neden?
İki sebepten ötürü. Birincisi, hepimizin hayatı kendine özgü. Hepimizin hayatı kendine özgü. Bir anneannemizin ördüğü o örgüler vardır ya, haroşe falan böyle bir araya gelmiştir. Çok değişik faktörlerden oluşuyor hayatlarımız. Hayatımız sadece lineer bir çizgi şeklinde bir kurgulanmış bir yapı değil. Bir formülle çözülebilecek şipşak bir olay değil bu. Hepimizin hayatı çok girift. Her birimizin hayatı mükemmel derecede özgün ve farklı. İşte bu yüzden bizim hayatımız çok çok farklı ve kimseye benzemediği için de belli bir formülü yok. Birinci sebep bu. Hiç kimse bizim özel yaşam koçumuz olamaz. İki, demin dedim ya, adamın birine çıkıp anlatmış olabilirsin bütün hayat hikayeni ve bütün o girifli yapıları da anlatmış olabilirsin. Yine de o senin yaşam koçun olamaz bence. Çünkü neden? Çünkü arkadaşım, o adamın bütün bunların üzerinden gelip, yani senin yaşadıklarını kendi yaşadıklarıyla birlikte, yani kendi girift hayatını bir kenara bırakıp bütün senin girift yaşantılarını öğrendikten sonra, onları da yaşadıktan sonra, bir tecrübe sahibi olduktan sonra ancak senin hayatın üzerinde bir yetki sahibi, bir algılama sahibi ve bir çözüm sahibi olabilir. Şimdi sana enteresan bir şey diyeceğim. O zaman bu hayatımızın karmaşası, kaos, intihar düşünceleri, ondan sonra sosyal fobiler, depresyonlar, bunları nasıl yeneceğiz diye düşünüyorsan arkadaşım, o kadar enteresan bir şekilde hayat dizayn edilmiş ki hepimizin kendi sorunlarımızı kendimizin çözmesi bizden bekleniyor. Çünkü imkansız bir şey. Başka birinin tamamen bizim kurtarıcımız olması imkansız bir şey. Demin anlattığım sebeplerden ötürü. O yüzden hayatın kendisi bir puzzle gibi de olsa yine de günün sonunda çözüldüğü halde, yani eğer çözmeyi başarabilirsek mükemmel bir şekilde yalnızca bize ait olan bir zaferle bizi taçlandıracak olan güzellikte bir yapıdır. Yani eğer biz kendi hayatımızın iplerini eline alıp, tabii ki yaşam koçu kadar iddialı terimler olmasa da bize yardım edecek kişiler yolumuzun üzerinde çıkacaktır. Ama bence soruyorsunuz ya, peki yaşam koçu lazım değilse nasıl yardım alacağız? Bakın, yardım şöyle. Tabii ki kişiler olacak.
Sizin yaşam yolunuzda tabii ki sizin yaşadığınız bazı şeylerin yakınından geçmiş olan ve üstesinden gelmiş olan insanlar olacak. Ve bu insanlar sizin hayatınızın belli ufak dönemlerinde söz sahibi olup size bir şey hatırlatacaklar. Ve siz o insandan aldığınız şeyi cebinize koyacaksınız, bilgiyi. Başka insandan da veya başka bir kitaptan, başka bir filmden, başka bir müzikten, bir yerlerden bir bilgi daha alıp onu da cebinize koyacaksınız. Yani hayatınızda ufak bir bilgiyi bir insandan alıyorsun, o puzzle'ınızın, sizin puzzle'ınızın ufak bir parçasını sembolize ediyor. Başka insandan aldığınız ufak bir bilgi de puzzle'ınızın diğer parçasını sembolize ediyor. Bunun gibi 50 tane değişik kaynaktan aldığınız bilgiler sonucunda bütün hayatınıza uzaktan baktığınız zaman belki bir şeyler görebileceksiniz. Ama öyle enteresan bir yapı var ki kendi bedenlerimizin içinde kilitli durumdayız ve bedenlerimizin ve zihnimizin ve ruhumuzun sırrını bir tek kendimiz bize açılırsa eğer öğrenebiliriz. Daha da enteresan bir şey söyleyeyim. Sizi bir tık daha umutlandıracak bir şey söyleyeyim. Ben yüce yaratıcıya inanıyorum ve bir kaynaktan geldiğimize inanıyorum. O kaynağın da sevgi olduğuna inanıyorum. Yani Tanrı'nın bizi sevgiden yarattığını veya kendi küçük partikülünü, sevgi olan küçük partiküllerini bizim içimize yaratarak kendini, yani yüce yaratanın bizi kendinden var ettiğini, yani kendi küçük bedenimizi yaratarak ufak bir şekilde onu algılamamızı istiyor aslında. Biz büyük bir okyanusun ufak damlalarıyız sadece. Ama enteresan olan bir şey var. Aynen kar taneleri gibi hepimiz o kadar özeliz ki hiçbirimiz birbirimizin anahtar deliğine uymuyoruz. Ve hatta iki kar tanesi gibi olduğumuz için de evlendiğimiz zaman bile o değişik kar tanelerinin sürtüşmesi sonucu problemler meydana geliyor. O yüzden insan ilişkisi demek problem demek. Bu hayatta birçok girifli yapıların içinde, birçok insan ilişkilerinin içinde çözümsüz, garip bir atmosferde sanki sağa sola savruluyor gibi hissediyor olabiliriz. Ancak günün sonunda bizim içimize yüce yaratan tarafından bu puzzle'ın içinden nasıl çıkabileceğimiz bilgisi de verilmiş durumda. O da yine bize kalıyor. Yani videomun konusu neydi? Yaşam koçu lazım mı? Yaşam koçu tek bir koç değildir. Size bunu hatırlatmak istiyorum. Tek bir koç, yani benim tek bir koçum var. Bu da benim yaşam koçumdur. Bunu demek birazcık çok iddialı bir şey olur. Çünkü hayatta her şey bize, ufak şeyler dahi bize bir şeyler öğretebiliyor. Bazen bir çocuk bir şey söylüyor. Benim kızım mesela öyle bir laf ediyor ki bazen bir hayat koçu gibi bir şey oluyor benim için.
Başka bir zaman bir kitaptan gördüğüm bir paragraf beni çok etkiliyor. Başka bir zaman yaşadığım bir ufak bir olay beni etkiliyor. O yüzden arkadaşlarım, bütün bu hayat dediğimiz yolculukta ufak ufak adımlarla ilerliyoruz. Her zaman söylüyorum. O yüzden acele etmeyin. Böyle bir kişinin gelip de sizi şak diye böyle abi her şeyimi çözdü bu adam ya. Böyle bir şey yok. Bunu beklemeyin. Peki ne yapabilirsiniz? Eğer mesela ben kendimden örnek vereceğim. Bu videoları izliyorsanız, bir çıkarım yapıyorsanız ne ala, ne güzel. Bu çıkarımlara devam edin. Bütün videoları izleyin. Gidebildiğiniz yere kadar gidin. Şu anda kanalımda 25'e yakın videom var. İzleyebildiğinizi ve doyabildiğiniz kadarıyla, alabildiğiniz frekans kadarıyla, kapasiteniz kadarıyla, anlayışınız kadarıyla alın. Bir süre sonra deyin ki bu adamdan doydum, bu adam bana bu bilgileri verdi, artık bu adamdan daha fazla bilgi almıyorum. O zaman daha üst bir öğretmen çıkacak size. Daha üst bir öğretmen. Ama bunun kim olacağını bilemiyorum. Veya bir insan mı olacak onu da bilemiyorum. Belki bir hayvan, belki bir ağaç, belki bir doğa olayı. Bilmiyorum. Bir şeyler size bir şeyler öğretiyor her zaman. O yüzden alabileceğinizi alın. Her insandan alabileceğinizi alın. Yardıma açık olun. Yani eğer bu videolara karşılaştıysanız ve benden bir yardım istiyorsanız bundan da çekinmeyin. Abi ben çözemedim. Şu konuda bu problemim var. Şu spesifik konuda şöyle bir şey oldu. Bu konuda bilgin var mı diye sorabilirsiniz. Ben de size o konuda şu bilgim var diyebilirim. Şu tecrübem var diyebilirim. Daha doğrusu bilgi demek yanlış olur. Ben bilgiye çok inanan bir insan değilim. Ben bilgilerin tecrübeye dönüştürülmeden sadece boş bir safsatadan ve teoriden ileri gitmeyeceğini düşünen, pratiğe önem veren ve teoriden ziyade pratikle insanların kendi potansiyellerini bulabileceğine inanan bir insan olarak eğer biliyorsam kendi tecrübelerim içinde, tecrübe dağarcığım içinde size yardım edebileceğim, sana özellikle yani o şu anda beni dinlemekte olan ve bir sorunu olan o arkadaşım ve bir yakınlık kuran, konuştuklarımla bir yakınlık kuran o arkadaşım eğer bir sorusu varsa lütfen bana sorsun, sorun. Ve böylece belki o konuda sana yardımcı olabilirim arkadaşım. O yüzden diyorum ki böyle yaşam koçu diye bir adam gelip de seni kurtarmayacak. Ama ufak noktalarda değişik insanlar senin yaşantında ufak böyle tatlı tatlı potansiyeller atabilir sana. Potansiyelini, kendi potansiyelini keşfetmen için kendi potansiyellerinden sana ufak yağmurlar gönderebilir. Ufak ipuçları gönderebilir. O ipuçlarını al, kendi hayatında uygula, işine yarayanı al. Çünkü çok güzel bir aslında yardımlaşmak çok güzel. Mesela ben çok zorluklar yaşadıktan sonra geldiğim bir noktada noktadan sana yapacağım yardımda sana ne sağlayacağım biliyor musun? Senin benim yaşadığım kadar fazla şeyler yaşamamanı sağlayacağım. Belki benim geldiğim noktaya diye daha hızlı gelmeni sağlayacağım belki de. Bu sana yapacağım bir yardımdır. Ve başka bir insanda, benden daha yukarıda olan bir insanda, o zaman o insan da sana yine kendi geldiği noktadan bir şeyler verecektir. Ve böylece daha da hızlı geleceksin. Yani insanlardan yardım istemenin güzelliği burada. Bütün acıları kendin yaşamak zorunda değilsin. Geldiğin noktadan mutlaka yardım iste. Bu geldiğin nokta, bir de şöyle bir yanılgıya kapılıyoruz. Yani sorunumuzu o kadar büyütüyoruz ki hatta sorunumuzu tekil hale getiriyoruz. Bu çok yanlış bir şey. Bir kere sorunumuzu, sorunlarımızı daha doğrusu ayrı ayrı olarak klasifiye etmemiz gerekiyor. Yani öyle insanlar görüyorum ki abi bütün sorunlar bende, intihar ediyorum artık diyor adam. Diyorum ki peki sorununu açıklar mısın? Abi açıklayamam. Bilmiyorum. Yani o zaman bilmiyorsan niye intihar ediyorsun? Boş yere mi intihar ediyorsun? Öncelikle bir yaz. Bir insanın 5-10 tane sorunu olabilir. Değişik problemleri, konuları olabilir, korkuları olabilir. Bunları önce size tavsiyem ayrı ayrı yazmanız lazım. Yazın. Deyin ki mesela benim şu konuda şöyle bir sorunum var. Bu konuda böyle bir korkum var. Bu konuda böyle bir fobim var. Şu konuda da şöyle bir şeyim var. Ayrı ayrı yazın. Bu konuda bana şu insan yardım edebilir. Şu konuda şu kitap varmış, onu okuyayım. Bu konuda bu varmış, bunu yapayım diyebilirsin ondan sonra. Hepsini birleştirip de genelleme yapıp dünyanın en sorunlu bir adamı benim ve bunun içinden asla çıkamayacağım diye bir şey yok. İnsanoğlu çok girift yapıda bir varlık ve çok değişik yapılarda değişik potansiyellerimiz, değişik korkularımız, değişik alanlarımız var kendi üzerinde puzzle gibi varlıklarız yani. O yüzden şu puzzle'ın parçasını belki benden duyacağın bir kelime, bir cümle oradaki senin puzzle'ına yardım edecek. Başka bir kişiden başka bir problemin, ama öncelikle diyeceksin ki abi ben de şöyle şu sorun var, bu var, bu var, bu var diyeceksin. Yazın. Bunları bir kenara yazın ve bilgi toplamaya başlayın. Bir de herkesin kendine özel sorunları olduğunu unutmayın. Size böyle sıfatlar konduran, işte sende şu bozukluk var diyen öğretmenden kaçın.
Bir kere insanoğlu çok çok garip bir varlık. Yani sıfatlandırılmayacak kadar olağanüstü ve olağan dışı bir varlık. Korkularımız bile çok olağan dışı ve korkularımız günün sonunda bizi insan yapan şeyler. Süpermen'in kriptoniti var. Kriptonite bastığı zaman ölüyor. Değil mi? Akiles dediğimiz karakter eğer ayağının topuğundan eğer ok yediği zaman ölüyor. İşte bunlar insani özelliklerimiz bizim ve bunlar güzel özelliklerimiz. Bunlar kendimizi geliştirmemiz gereken şeyler. Her zaman ne diyorum? Korkularımız neredeyse potansiyelimiz oradadır. Ben 33 yıl arkadaşlarım kendime işte sosyal fobi, depresyon gibi teşhisler koydum. Boş teşhisler. Çünkü hayatımın o anında içe kapanık olmamın sebebi aslında potansiyelimin orada yatması gerekiyordu. Potansiyelim oradaydı ama benim üzerinde çalışmam gerekiyordu. Bu potansiyelimi bulmak için, açığa çıkarmak için. Musa peygambere yüce yaratıcı ben senin İsrailoğullarını çölden geçirmeni istiyorum dediği zaman Musa peygamber şöyle yanıt veriyor. Ya Rab diyor, ben konuşmayı bilmiyorum. O insanlara nasıl anlatacağım bu planı? Yüce Yaratıcı diyor ki senden bunu istiyorum, senden. Hazreti Musa diyor ki abim Harun daha iyi anlatır. O daha iyi konuşuyor. Hayır diyor, ben senden istiyorum. Bakın Hazreti Musa'nın en büyük şeyi neydi? Belki de kekemeydi. Belki konuşamıyordu. Belki içe kapanıktı. Bilmiyoruz ama kendi söyleminden şunu anlıyoruz ki çok sosyal birisi değil olduğunu anlıyoruz. Konuşmalar yapamam ben diyor Tanrı'ya. Ya Rab ben nasıl konuşayım? Ama ben senden istiyorum diyor. Bugün aynı şekilde eğer bir şekilde korkularınız varsa o korkularınız aslında sizin potansiyelinizin yattığı yerlerdir. O yüzden kendinize güvenin ve şunu bilin, o korkuların hepsi, yani ayrı ayrı korkularınız olabilir dediğim gibi, kendinize bir sıfatlandırma yapmayın. Yani bende bu var ve hayatım boyunca böyle kalacak. İnsanoğlu sıfatlanabilecek, kategorize edilebilecek bir varlık değil. Hepimiz başlı başına çok özeliz. Hepimizin yetenekleri nasıl özel olduğu gibi hepimizin korkuları da kendi başımıza çok özel. O yüzden size yardım edebilecek kişi kendi tecrübelerinden sizinle kontak kurmaya çalışan, sizinle köprü kurmaya çalışan ve kendi tecrübe dağarcığından sizinle paylaşımlar yapmaya çalışan, sizi bir tık daha korkularınıza bakmaya, korkularınızla yüzleşmeye iten öğretmenlerdir. Ve bu öğretmenler de dediğim gibi tek bir insan olmayabilir, pek çok koçlarınız olabilir. O yüzden arkadaşlarım kendinize güvenin, Yaşadığınız bu sıkıntılı, çalkantılı dönemlerde yazmaya başlayın. Korkularınızı ayrı ayrı belirtin. Ve her korkunuzun üzerinde çalışarak ışıklı günlere, benim yaptığım gibi, yani ben bütün korkularım üzerinde hala çalışıyorum. Bütün korkularım üzerinde çalışıyorum. Kendinizi aşağı görmeyin. Kendinizi yok ben şuyum ben buyum diye görmeyin. İnsanoğlu potansiyelleri çok geniş olan bir varlık. Biz her şeyden önce insanız. İnsanız ve bu hayata korkularımıza rağmen vereceğimiz şeyler var. Işıklar var, güzellikler var, üretimler var, mal ve hizmetler var, yardımlar var. Ama öncelikle yaralarımızın, problemlerimizin ize dönüşmesi lazım. Ne demek istiyorum bununla? Problemlerimiz bizim kanadığı zaman çok acır. Acı ve acı çekeriz. Kimse bunu çözemez abi falan diyoruz ya. Onları bir gün çözeceksiniz ve çözdüğünüz zaman o bir iz olacak. Sadece bir iz. O ize dönüştüğü zaman o zaman göstereceksin insanlara. Bak bende böyle bir yara vardı ama artık kanamıyor. Artık gülerek göstereceksiniz. Diyeceksiniz ki bak bak ize dönüştü. O yüzden arkadaşlarım, eğer bir koç seçecekseniz aynen şunu seçin. Bakın bir örnek, son bir örnek vererek videomu kapatmak istiyorum. Fitness koçunu nasıl seçersiniz? Yani çok obez bir adama gidip de abi bana kas yapmayı öğret ya sen bilirsin der misiniz? Demezsiniz. Aynı şekilde kendi spesifik probleminiz neyse onu kimin önüne götürün biliyor musunuz? Abi sen galiba bu olay sende de varmış. Sen bunu çözmüş olduğunu söyledin. Bana yardım eder misin bu konuda? Deyin. Ama herkese bir teşhis koymaya çalışan, kendisi aynı şeylerden geçmemiş ve sizinle empati kuramayacak olan insanlara gidip de sorunlarınızı anlatmanız sadece para ve zaman kaybından başka bir şey olmaz. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak üzere. Esen kalın.